Günaydın arkadaşlar. Selamlar. Saat sabahın yedi nokta sıfır biri. Satılmayan araba videomuzun devamından sonra satılan araba videosuyla hepinize tekrardan merhaba. Yollara düştük arkadaşlar. En sonki bu, e, bu tarz çektiğim vlogu çok beğendiniz. Ondan dolayı bir tane daha böyle bir vlog hakkımız diye düşündüm hepimizin. Çünkü arabanın satılma hikaye, satılmama hikayesini dinlediğiniz gibi şu an satılış hikayesini de görmeniz gerekiyor gibisinden düşündüm. Alacak olan arkadaş arabayı ilana koyar koymaz direkt kapora attı zaten. Ee, o ara video yayınlanmıştı ama direkt kaporası geldi. Bu sefer de piyasanın altında yazdık sanırım. Şimdi havaalanına doğru gidiyorum. yedi nokta sıfır üç saat. Arkadaşı karşılayayım dedim havaalanından. Ben bir yere araba almaya gideyim abi. Ne benim yüzüme bakarlar, ne karşılarlar, ne giderim bekletirler. Ama biz öyle insanlar değiliz. Şimdi saat yedi ama e, biraz takılırız, kahvaltı yaparız birlikte. Sohbet muhabbetleriz. Benden araba satıcısı olmaz arkadaşlar. Kim satıcı arabayı üç bin beş yüze cam filmi yaptırır? Kim ikinci dönem bandrolünü öder? Kim içinde yedi yüz bin liralık benzin tutar? Kim havaalanından alır kahvaltıya gö- Adamım lan ben. <laughs> Böyle bir güne uyandık bakalım. Şimdi bir de e, ben bu arabayı alırken ekspere sokmamıştım. Kendimiz az çok anlıyoruz. Kendim bakmıştım. Dün arkadaş yoldan gelecek, mahcup olmayalım diye merak ettim. Ekspere götürdüm, bir story attım. Arkadaş dedi ki ne oldu abi, kapora verdik, araba satılıyor mu dedi. Kanka dedim araba gitti, hayırlı olsun. <laughs> Ee, buradan da notere gideceğiz, şansını kaybettin dedim. İnanmadı ama güldü. Dedi ben tanıyorum, internetten takip ediyorum, sen öyle biri değilsin dedi. Ben de dedim ki kral, arabaya ben kendim baktım ama emin olamadım. Ekspere soktum arabayı. Bu senlik bir durum değil. Geldiğinde sen gene istediğin her yere bakıp bu benlik bir durum yani. Allah'a şükür de dediğimiz harici bir şey çıkmadı. Doğru bakmışız arabaya. Ee, arkadaş da ben de ekspere gitmek istemiyorum abi, geleyim notere gidelim dedi. Böyle olmaz. İş başka, arkadaşlık başka. Sen de göster. Yarın abi şurasında şu var, burasında bu var olmasın dedim. Yukarı koyduğum eksper fotoğrafını attım arkadaşa. Abi airbag testi mi yapılıyor dedi. Yok dedim, sol arka <laughs> sol arka çamurlukta boya var diye şüphelendiler. Değişen de bakıyorlar arabaya dedim ama çıkmadı Allah'tan. Ya bu dönemde benim gibi bir satıcı bulunur mu? Elinizi vicdanınıza koyun. Şimdi yola revan olacağız. Arkadaş bekliyor. Dün burada çok kötü bir kaza olmuş diyorlardı gruplarda. Allah'tan bir şey görünmüyor şu an. Ee, tıt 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 tıt. Bir kahvaltı, bir noter.
Sonrasında da en büyük sıkıntımız başlıyor. Ne araba bakacağız, ne araba bakacağız, ne araba bakacağız. İçinizden geçen arabaları yazın. Abi şu yakışır, şu alınır falan gibisinden. Bakayım sizin de portfolyonuzu merak ettim. Bu son E doksan iki'm büyük bir ihtimal. Çünkü Selex'ten sonra bir daha hiçbir Selex'i beğenemeyeceğimi düşünüyorum. İlanlardaki arabalara bakıyorum. Benim araba kırk binde boyasızdı Selex doksan dört. Şimdiki arabalar yüz kırk binde ve birçok yerinde bir şey var ve hala masraf istiyor ve yüz elli bin, iki yüz bin istiyorlar gördüğüm kadarıyla. Bu da benim son doksan ikim büyük bir ihtimal. Çünkü kim binse doksan ikicilerden bu arabaya, ya bunun içi ne kadar temizmiş falan diyordu. Dün eksper de söyledi ya araba çok güzelmiş gerçekten falan diye. Bunun renk kombinasyonu olarak ve donanım olarak üstü bir doksan iki bulabileceğimi de düşünmüyorum bir daha. Ee, araba beş yüz yirmiye gitti arkadaşlar. Ama benden alan da esnaf arkadaşımız. O da bir beş yüz elli altı yüz yazar yakında. Ben ağzımdan çıktı diye şey yapmadım. Daha da üstelemedim artık. Adımıdır elimden gelen budur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videolara başlamadan önce <laughs> abone olmayı unutmayınız. Neyse hadi kaçtım. Evet, gelmeden ben bir şeyler çekmiştim kanka. Selamlar. Ulan bodyci gibi çıkıyorsun.
Herkese merhaba. <laughs> Herkese selamlar, merhabalar. Geldik, alıyoruz Nespis'ten otele geçiyoruz.
Sen de esnafsın kanka.
Biz de esnafız Kartal'da.
Dükkanın adı ne?
İstanbul Kartal'dan geldik. Alinkar.
Nasıl, arabayı beğendin mi?
Araba yani resimlerdekilerden daha kaliteli, daha düzgün bir araba. Yürürü, gideri falan. Zaten dışarıdan arabaya söyleyecek laf yok.
Ekspere sokmamakta, <laughs> ekspere sokmamakta kararlı mısın?
Nokta hata yok. Yani ekspere gerek yok ki abi, zaten dünyanın en güvenilir adamından araba alıyoruz. Arabacıdan adam araba alıyoruz.
Eyvallah. Eyvallah kanka. Sağ olasın. İnşallah yolculuğun da güzel geçer yani.
Güzel, memnunuz. İnşallah.
Senin tezgahta ne tarz arabalar var?
Abi biz genellikle otomatik çalışıyoruz. Otomatik hatchback. Bayan ablalara biraz şey yap çalışıyoruz.
Ha, aile arabası, hanım ablalar, yeni arabaya başlayanlar.
Aile arabası. Aynen öyle abi. Yani çok kupon araba satmıyoruz.
Güzel, güzel bir bant.
İlk kupon arabamız bu olacak. Bunu da zaten binmeye alıyoruz. Özel plakam boştaydı. Plakam için alıyorum.
Ne aldın plaka?
otuz dört A L N iki yüz elli iki.
İşte dükkanın adı muhabbetime.
Ee, Alinkar aynen dükkan muhabbeti. Çok sıkıştırdılar. Aldık, takacağız. Nasipse bineceğiz.
Güle güle bin.
Herhalde piyasanın en iyi E doksan ikisini aldık.
Allah kaza bela vermesin. Kanka bunu ben demek istemiyorum. Ben deyince şey oluyor. Sen desen sen de sırıtmaz bak. Sana yakışıyor.
Yani şöyle söyleyeyim.
<laughs>
iki bin sekiz model bir arabayla gidiyoruz ama yani şu anda görünüm inanın ki iki bin on beş model bir arabada yok. Şu konsol, şu iç görünüm vesaire. Zaten arabanın e, verdiği keyif bambaşka. Yani binmeyen anlamaz.
Aynen öyle.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Ben başına geçip bir bineceğim. Bir de başka birkaç doksan ikiye binip öyle buna bineceksin ki.
Yani daha önce de bundan bir hafta on gün falan başka doksan ikiye gittim.
Evet.
Yani zaten içine binmeden hemen geri döndüm. Dışı harika olup da içi çok patlak olan çok doksan iki gördük. Bu araba yani zaten ben buraya hiç şeysiz geldim. İçinde hiç Bir ukde kalmadan geldim yani.
Eyvallah.
Biliyordum böyle düzgün bir araba çıkacağını. Dün gelecektik, nasip olmadı. Uçağı kaçırmışız.
Aynen ya.
Uçağı daha doğrusu bizi almadılar.
Aynen. O kaçırma değil. Sen check-in de yapmışsın ama işte garanti olsun diye direkt gelen müşteriye yazmışlar.
Aynen. Check-in de yaptık ama şey, aracı firmayla aldığımız için bileti bugün Pegasus'la geldik.
Evet.
Sabah indik.
Vardır her işte bir ayar. Belki dün başka bir sorun olacaktı.
Sağ olsun Okan abi bizi karşıladı, aldı havalimanına.
Belki yolda... <laughs>
<laughs> Saat altı buçukta kaldırdık.
Sen bak çok araba almaya gidiyorsun.
Evet.
Ben araba almaya gittiğimde ne beni karşılıyorlar ne bir şey yapıyor. Hiç adam umurunda. Yüzüne bile bakmıyor. Bu sana, sana da denk geliyor mu öyle?
Aynen doğru. Vallahi bize diyor ki yani gidiyoruz evin konumunu atıp beş dakika havalimanından gel diyen bile oluyor. Adam zahmet edip gelmiyor.
İşte, işte.
Yani sen geldin, Allah razı olsun.
Estağfurullah kanka, ne demek.
Yani kimse dışarıdan görüp de böyle bir adam kesinlikle demesin. Mutlaka yanına gelsin. Bir çayını içsin, seni bir görsünler.
Eyvallah. Herkese kapımız açık her zaman ya.
Bambaşka bir insansın. Güzel insansın abi. Allah razı olsun.
Bak vesile oldu, tanıştık.
Aynen, inşallah başka ticaretlerimiz olur.
İnşallah.
İstanbul'da ilk geldiğinde beni ara, her zaman gelip alıyorum seni.
<laughs> Eyvallah. Sen de Antalya'da bir işin olursa her zaman kanka.
Her zaman. İnşallah abi. Notere geçiyoruz.
Aynen, notere gidiyoruz şimdi.
Satışı yapacağız.
Burada oturunca da bir güzel görünüyormuş be.
Evet, bambaşka.
Bu da bizde hatıra olarak kalsın. Böyle bir araba vardı.
Var.
Vardı. Böyle.
Allah inşallah daha iyileri nasip etsin abi.
Sana da kankam, sana da.
Biz güzel günlerde kullanalım. Sen de böyle paranın bereketini gör.
İnşallah. Bize de güzel bir şey nasip olur. Şimdi ne alacağız belli değil.
İnşallah.
Bakıyoruz yani ne yakışır. Sence ne yakışır?
Vallahi en güzelini ben aldım. Gerisi sende abi. <laughs> İnşallah sen de bir güzelini alırsın.
<laughs> Beni bu topa sokma diyorsun.
Ben aldım gidiyorum.
İnşallah.
<laughs>
Bakalım kısmet. Anılar. Aga be. Senin plaka ne kanka?
otuz dört A L N iki yüz elli iki.
Senin plaka da güzelmiş. Süsleriymiş bak. Artık onları takarız. Bu da Almanya plakalı. Almanya'dan geldi. Yılmaz abinin üç otuz beşten sökmüştüm bunu.
Aynen, özel bir plaka. Özel plakalık belli.
Özel özel orijinal B M W servisinin yani.
Belli.
Öndekini de sökelim. Bu zorlayacak bizi ama işte. Bunu böyle sökemeyiz, malzeme lazım. Dükkandan alalım.
Kapatıyorum abi. Taktik şu. Yukarı aşağı yapacağım bunu abi.
<laughs>
Aha.
Aga be. Ne oldu amca?
Anasını satayım bir dakikayla yırtıp geliyorlar, evde biz arabaya binmeye korkuyoruz ya.
Doğru diyorum valla.
Şuradan vidası çıktı, bunu takmamız lazım abi.
Sıkıntı yok, takarız ya.
Aynen.
Dükkandaki sıkarız. Adam plakasıyla hazır gelmiş ya. Bunu takacak. Güzel. Güzel ve düz oldu ya. Şimdi satışı yaptık arkadaşlar. Dükkana geldik. Dükkan kapalı. Daha saat erken diye herhalde. İnşallah öyledir. Yeni plakası.
Selamun aleyküm oldu. Bir zamanlar G P'ydim be. İyi hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmaz. Kral yedek anahtarı da getirdim.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Aynen. Bir sevdanın sonuna geldik.
Her şeyle tamamdır.
Kendine iyi bak. İyi yolculuklar.
Abi çok teşekkür ederim.
İstanbul'a varınca yaz.
Allah razı olsun.
Seviliyorsun.